Ekstra playoff umudunu yitirdi. üç sıfır. İlk yarısı sıfır sıfır biten maçın ikinci yarısına golle başlayan konuk ekip sahadan farklı bir skorla galip ayrılınca Mersin İdman Yurdu'nun playoff umudu bir başka bahara kaldı. Mersin İdman Yurdu maça kalede Oğuzhan, savunmada Fuat Volkan Önal, orta alanda Kamil Evren Sertaç Yusuf Veysel, ileride Taylan ve Nurullah tertibiyle başlarken Turgutluspor kalede Tamer, savunmada Gökhan, Fikret Polat Şevket, orta alanda Ersan Ferhat Raşit Ahmet, ileride Cumhur ve Hüseyin on bir ile yer aldı. Maçın ilk tehlikeli atağı Mersin'den geldi. sekizinci dakikada Veysel'in şutunda savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. yirmi birinci dakikada Taylan Yusuf'la paslaştı. Yusuf'un ceza alanı içinden sert şutunu kaleci son anda kornere çeldi ve gole izin vermedi. yirmi sekizinci dakikada konuk ekibin ilk atağında Ferhat sağdan ceza alanı içine girdiği anda Sertaç tarafından yere indirilince hakem penaltı noktasını gösterdi. Kaşif'in penaltı atışında top direkten döndü. Bu dakikada gelişen ani Mersin atağında ceza alanı içinde önce Taylan, sonra Yusuf müsait durumda topa kötü vurarak takımlarını mutlak bir golden etti. otuz ikinci dakikada golü kaçıran taraf yine Mersin'di. Soldan Veysel'in geliştirdiği atakta bu futbolcunun kale önüne getirdiği topa Nurullah vuramadı. Topla buluşan Taylan zoru başararak altı pas içinden topu dışarı attı. kırk ikinci dakikada bu kez konuk ekip gole yaklaştı. Hüseyin'in sert şutunda kaleci Oğuzhan topu kornere çelerek gole izin vermedi. Ve ilk yarı golsüz sona erdi. İkinci yarıya konuk ekip golle başladı. kırk sekizinci dakikada Fuat ceza alanı içerisinde topu elle oynayınca konuk ekip ikinci kez penaltı kazandı. Atışı kullanan Cumhur topu filelere gönderdi. bir sıfır. seksen dördüncü dakikada Hüseyin sağdan ceza alanına girdi. Sert ortasında Serkan Mert'in ayağına çarpan top ikinci kez Mersin filelerine gitti. Maçın bu skorla bitmesi beklenirken uzatma dakikalarının son bölümünde Hüseyin ortaladı ve Ahmet skoru belirledi. Mersin İdman Yurdu sıfır, Turgutluspor üç.